Canlarım hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Kasım ayının on yedisi için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet. Arkadaşlar, e, sevdiğiniz insanla aranızda bir anlaşma söz konusu. Yani şu sıralar uyum içinde olabilirsiniz. Eğer ki bir küslük varsa da, e, aranızda sorunlarınız varsa da e, bu birkaç gün içerisinde e, konuşup anlaşabileceğinizi görüyorum. Şimdi sizin kader çizginizde e, sevdiğiniz insanla sınanıyorsunuz. Yani nasıl desem, e, aranızdaki e, sorunlar e, boşuna yaşanmıyor. Yani birbirinizi daha iyi anlamanız için ya da işte bu süreçlerin yaşanması gerekiyor ki birbirinize daha çok bağlanmanız için. Evet, e, küslüklerde dönüş olur ama arkadaşım e, sana şunu söylemek istiyorum. Yani sana bu insan ne hissettiriyor? Mutluluk mu veriyor daha çok, e, mutsuzluk mu? Yani huzur çok önemli senin için ve e, devamlı gel git yaptığını görüyorum. Tabii buralarda biraz da senin davranışlarını değiştirmen lazım. Hani hiçbir şey durduk yere olmuyor. Fakat e, senin de bunlara e, izin vermemen lazım. Biraz geri çekilip sessiz kalman lazım. Ya da kırgınlıklarını çok üstelemeden dile getirmen lazım. Hani bir şeyi de çok söylemek de iyi değil. Karşındaki insan alışır, e, önemsemez, ciddiye almaz. Ama baktın seni anlamıyor lafınla, sözünle, konuşmalarınla. Ne yaparsın? Davranışa dökersin arkadaşım. İyice sessizleşirsin. O zaman seni ciddiye alacağını görüyorum. Şimdi senin gözyaşı döktüğünü, yani evli olabilirsin, ayrılık aşamasında olanlarınızı görüyorum. Hani bu durumda da e, kafan çok karışık. Etraf, e, çevre etkileri de var. Biraz buralarda üzülüyorsun arkadaşım. Bu durumu yaşayanlar için de karşındaki insan e, e, kafası karışık, onun da kafası karışık ama e, acele karar veriyorsanız bu duruma, bir anda böyle e, aranızdaki sorunlardan bir anda oluyorsa pişmanlık da olabilir. E, kiminizin barışacağını, bakın, evliliklerde sorun yaşayanlar için eğer ki böyle bir tartışmalardan ayrıldıysanız, normal bir şeylerden barışacağınızı görüyorum. Çünkü bu insanın bir düşüncesi var. Ee, seninle konuşmak, görüşmek ve tatlıya bağlamak istiyor gibi. Ama kiminizde büyük bir Yani büyük bir sorun yaşayanlarınız olduysa da e, yani evlilikte, evlilik aşa, ayrılık aşamasında hani nedir bu? Aldatılmadır. E, başka bir büyük sorun vardır. Hani işin içinden çıkamıyorsundur. Artık e, yeter dediğin bir noktadasındır. Buralarda bir ayrılık olacak arkadaşlar. Bakın ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum. Hangisine uyuyorsun sen? Normal normal mi ayrıldın? Hani kavga ederek böyle tartışarak hani e, böyle mi e, bu kararı aldın? Yoksa aldatıldın mı ya da e, yanlış mı yaptı eşin, ayrılma aşamasındaki eşin? E, ona göre, hayatına göre beni dinle arkadaşım. Yani ne olacağını bakım gösteriyor fakat seçenekleri de anlatıyorum size, işaretini, hani başka anlamlarını da anlatarak size yorum yapıyorum. Çünkü bu bireysel bakım değil. E, kolektif bir bakım olduğu için bu şekilde anlatıyorum. Şimdi parayla alakalı senin beklentin var, sıkıntın var gibi biraz da e, borçların olabilir, giderlerin e, çoğalmış olabilir. Kara kara düşündüğünü görüyorum. Uyku düzensizliğinde var. E, şimdi arkadaşım her zaman ne diyorum? Çok düşünmekle hiçbir şey hallolmuyor. Yani sorunların, sıkıntıların böyle gideceğini sanma. Kendini de yıpratma. Ama e, senin alacağın paran var gibi dışarılardan parça parça. Zaten bu yüzden e, biraz zora düşmüşsün alamadığın için. Bu paraların gelecek. Bir de senin e, iş yaptığın bir yerden de yüklü bir ödemen mi var, alacaklısın? E, ya da sen bir yere ödeyeceksin öncesinde, sonrasında kâra mı geçeceksin? Böyle durumlar da hissediyorum, görüyorum. Bunlar olumlu geçecek. Yani e, bu para konularını halledeceksin. Girişli çıkışlı bir durumlar var maddi yönlerden. Ama rahatlayacaksın arkadaşım. E, dua ediyorsun sen. Yani bir isteğin var senin, bu isteğinle alakalı dua ediyorsun. E, yolun açık arkadaşım bak. Yani yapmak istediklerinde, hedeflerinde yolun açık. Ama biraz da her şey sana bağlı demek istiyor bakım. Hani durduk yere hiçbir şey olmuyor. Olmuyor. Ne yapacağız? Daha böyle adımlarımızı atacağız. Ne istediğimizle alakalı eğer eminsek, kararlarımızı verdiysek ona göre adımlarımızı atacağız. Evet, adım attığın sürece karşılıkları güzel olacak ve girişimci olduğunuz sürece sonuçlar elde edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi sen e, seni üzen bir durum hissediyorum. E, kimdir sizin ailenizde içen birisi mi var? Hani böyle kadeh e, tokuşturan birisini görüyorum ben burada. Yani eğlence ortamında gibi. Yani bu içki içen birisi olabilir. E, eşin mi? Ailenden birisi mi? E, sen bu duruma çok üzülüyorsun ve sorumluluk almıyor bu kişi. Yani böyle eğlenceye e, düşkün gibi bu insan.
Ve bu durumla alakalı sen bir karar alacaksın. E, değişir mi bu insan? E, ufak tefek değişimler olur arkadaşım. Çünkü onun etrafında onu etkileyen de arkadaşları var gibi. Hani kendisi yapmak istemese de bir şekilde alışılmış bir ortamı var gibi gözüküyor. Allah yar ve yardımcınız olsun. Belki de kiminiz e, evliyken ayrılma aşamasında, belki bu yüzden e, kiminiz karar verdi ayrılmayı. Bu da olabilir arkadaşım. Çünkü burada e, evliliklerde bazılarınızın e, sorun yaşadığını gördüğüm için, hani ayrılık aşamasında olduğunu gördüğüm için, eğer bu yüzdense e, pişman olacak bu insan. Evet. Şimdi senin baş ağrın var. E, saç kafa kısmında e, yani saçını böyle uzun bir saç var burada ve e, üşütme konuları diyor bakım. E, kuru tut arkadaşım, saçını kuru tut. E, demek ki baş ağrıları çekebilirsin. Özellikle bu havalarda, bu dönemlerde. E, bir boş arazi gözüküyor burada, ya bir arsa, e, artık ne, ne düşünceniz varsa alım ya da satımla alakalı bir durumlar gelişebilir. Sen de hayatına göre dinle arkadaşım. Hani almak mı istiyorsun, satmak mı istiyorsun? Mesela arsa gözüktü burada. Burayla alakalı düşüncen neyse o, o olacakmış. Dualarının önü çok açık çıkmış. Gerçekten sıkça dua et arkadaşım. Bu sıralar her duanın önü açık. Ee, sen çok sezgileri güçlü bir insansın. Çok şeyi önceden hissediyor olabilirsin. Ee, hissiyatların sana yol gösterecekmiş. Kendine güvenmelisin bu anlamda. Doğruyu yanlışı bu şekilde anlayacaksın. Ee, fakat burada bir düşüncen var senin. Doktora git gel yapabilirsin. Ya bir randevu almışsın. Artık bu önemli senin için ama bir estetik konun mu var? Ee, ya da ne yaptırmak istiyorsan kendinle alakalı düşüncen var. Randevu alanlarınız olmuş ya da bunu düşünenleriniz var. Hadi pardon. Ya da böyle bir şeyler düşünenleriniz var. Araştırıyor da olabilirsiniz. Evet, tabağa bakalım canlarım. Aktı gitti. Evet arkadaşlar. Evet. E harfi çıkmış. Z harfi var. Ve C harfi çıkmış. Hani harf çıktıkça söylüyorum arkadaşlar. Baş harfi olabilir, ismin içerisinde olabilir bu harfler ama ne olacak? Bakın diyor ki bir kutlama olacak. Böyle birisiyle küssen barışma gibi. Ya da işte böyle birilerinden haber bekliyorsanız, bu harflere uyan birisi varsa hayatınızda, e, aranızda da bir görüşmeler, önemli konular varsa bunları çözeceksiniz demektir. Bir anlaşmaya gideceksiniz. Senin bir ortağın varsa arkadaşım, iş yaptığın yerde bir ortağın varsa bu kişiyle ufak tefek sorunların var sanki, bunları konuşmak isteyeceksiniz ve çöz, çözeceksiniz. Ama ortaklama bir iş düşünüyorsan da Biraz daha düşünmelisin. Eğer ki böyle e, bir iş kuracaksan, birisiyle kurmak istiyorsan biraz daha düşünmen öneriliyor sana. Şimdi e, bir hastanız var ama e, tedavi görüyor. Bu kişinin sonuç ameliyat olacak diyor bakın. E, tedavi gören kim varsa yakınınızdan, hani iç hastalıkları olarak çıkmış. Ciğerinde bir sorun olabilir. İç hastalıkları derken artık e, bilmiyorum, belki kemoterapi görüyor belki ama düzenli bir e, tedavisi var bu insanın ara ara gittiği ve bu durumla alakalı bakım diyor ki e, ameliyat olacak ama bu kötüye yorulmasın, bu kişi iyiye gidecek yani. E, dikkat ettiği sürece ameliyattan sonrası da iyi olacak diyor bakım. Senin sağlığına dikkat etmen gerekiyor arkadaşım biraz. Seninle de alakalı e, kuru öksürüğün olabilir. Çok çabuk üşütebilirsin. Ee, ve böyle bir halsizlik, vücut ağrıları çekenleriniz olabilir. Hatta bu anlamda izin bile almak isteyebilirsin çalışıyorsan iş yerinden. Hani dinlenmeye ihtiyacım var gibi, yoksa ayakta geçecek bir durum değil bu sanki. Hani böyle üşütebilirsin ya arkadaşım. E, ayakta geçirdiğinde daha da e, bu durum gecikebilir iyileşmekte. Evet, e, çene kısımları çok gözükmüş bakımda. Ya burayla alakalı dudak olabilir, dudakla alakalı bir düşüncem var. E, ya da diş olabilir, dişle alakalı bir düşüncem var. Hani neyse bunlar e, gündeme gelecek arkadaşım. Kendinle alakalı. Evet, e, sıkıntılarını atıyorsun. Biraz daha e, sabırlı olmalısın ama yavaş yavaş üzerinden atacağını, rahatlayacağını görüyorum. Beraberliğinde sorunun varsa ister evli ol, istersen evli değil aklındaki kişi olsun fark etmez. İlişkini bir düzene koymak isteyeceksin. Karşı taraf da bunu isteyebilir, adım atabilir. Ama işte biraz gurur ve ego, gurur ve ego yapmamalısın arkadaşım. Yani konuşmalısın, içine atmamalısın. Hani bir şeyler düzelsin deyip de konuşmamak yapma. Ee, konuş, üstelemeden, suçlamadan, imalar etmeden, hani bir orta yolu bularak kendinle alakalı e, şundan bundan yaptım da diyebilirsin. Hani koşullarını, şartlarını da konuşabilirsin. Oldu ama bundan dolayı oldu gibi ifade edersen kendini çok güzel bir e, noktaya geleceksiniz arkadaşım ilişkinizde. Ama suçlayıcı imalı konuşursan bu olay daha da büyür gider. E, orta yollu konuşman lazım. Beraberliğinde sıkıntın varsa. Evet. Karşındaki insan ateş burcundan olabilir, su burcundan olabilir. Başak ve yayı da çok hissediyorum arkadaşlar. Başak.
Evet, ikizler. Yani bu burçlar daha çok e, çıkmış bakımda. Sevdiğin insan ya da kendin bu burçlardan olabilirsin. Fakat diyor ki bakım çözeceksin. Senin ne sorunun varsa çözeceksin. Her burçtan var ama bu burçlar gözüktüğü için söylüyorum arkadaşlar. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Videomun altında teşekkürler butonu var. Oradan da bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.